Şimdi hepsi süpüreceğiz hep beraber.
Evet. Gördüğünüz gibi şu anda küstüm çiçeğinin yanındayız. Bakın dokunuyorum ve küsüyor.
Hani bak.
Küstü. Bakın.
Güzel küstürmedin ki.
Çocuklar siz sakın dokunmayın. Evet, küstü. Yapraklarına dokunursak küsüyor.
Vallahi.
Ben.
Ama bir hafif tepesine dokunursak iyice dalından küsüyor. Bakın. Evet. Bakın.
<laughs>
Yaprak küstü.
Evet.
Sonra tekrar açıyor mu?
Bakın.
Şu dalından dokun.
Onlar küstü, onlar elleme.
Bakın tamamen küstü.
Şu orta dalı.
Küstü küstü.
Bu görmüş olduğunuz çiçeğin adı küstüm.
Küstüm çiçeği.
Bakın.
Terlik Hatice.
Evet. Bu küstüm çiçeği Ayşe yengenin.
Allah yarabbim.
Ayşe yenge nasıl küsüyor?
<laughs> Ulan dokundu mu küsüyor. Böyle fotoğraf çekilir mi oğlum?
Fotoğraf değil bu. Video. Bu video.
Allah seni yenge. Şu deli kız gibi.
Amca. Bu küstüm çiçeği senin mi amca?
İrfan.
Yengenin
Evet.
İrfan şunu şunu şunu.
Gördünüz mü çocuklar küstüm çiçeğini?
Aa.
He?
Hiç ellemeyeceksiniz onu.
Gördünüz mü?
Ellemeyin artık.
Küstüm çiçeği.
Bakalım nasıl barışacak.
Su verirsek barışır mı?
Ceylin gördün mü küstüm çiçeğini?
Ya biraz sonra kendi kendine,
Su verirsek barışır mı?
Biraz sonra kendi kendine açacak.
Kendi kendine dirilecek.
biraz sonra dirilir.
Barışacak.
Su verirsek.
Yok. Şimdi dirilir. Biraz oturun bakın oraya. Hiç ellemeyin. Ellerseniz gene küser.
O çiçek bir böyle dokunduğumuzda bu çiçek neden küsmüyor?
Evet. Bu güzel bahçe, bu güzel ev Ayşe yengenin.
<laughs>